Bodrum'da balıkçı barınağında avlanan Akdeniz foku vatandaşlarca görüntülendi. Fok avladığı balıkla kameralara adeta poz verdi. Turgutreis Balıkçı Barınağı'nda demirli teknesinde arkadaşlarıyla oturan Hüseyin Çağlar isimli kaptan tarafından görüntülenen Akdeniz foku 2 kilonun üzerinde olduğu tahmin edilen bir levrekle su yüzüne çıktı. Su üzerinde adeta kameralara poz veren hayvan birkaç saniye sonra tekrar suya dalarak gözden kayboldu. O anları cep telefonu kamerasıyla kayıt altına alan Hüseyin Çağlar o anları şöyle anlattı. Dün akşamüstü 17 sularında teknemde arkadaşlarla oturduğumuz esnada tekneye büyük bir şeyin çarpması sonucu sarsıldık. İlk önce devasa bir balığın çarptığını sandık. Olayın ilk şokunu atlattıktan sonra telefonun kamerasını açarak bize çarpan canlıyı kaydetmek için limanın içine baktım. Bir müddet sonra yaklaşık 20 metre ilerimizde yaklaşık 2 metre uzunluğunda 300 kilogram olduğunu tahmin ettiğim bir Akdeniz foku ağzında 2 kilodan fazla bir levrekle su yüzüne çıktı. Kısa bir süre su yüzünde kalıp adeta bize poz veren Akdeniz foku hemen ardından suya dalarak gözden kayboldu. Yaşadığımız coğrafyada yaban hayatının devam ettiğine şahit olmak güzel bir duyguydu.